Efendim, Kanal beş ekibi olarak bugün Kahramankazan sokaklarındaydık. Sokak röportajlarıyla halkın nabzını tuttuk. Mevcut belediye başkanı Serhat Başkan'ın hizmetlerini sorduk. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yavaş'ın hizmetlerini sorduk. Ayrıca Filistin'de akan kanın nasıl durdurulması gerektiğini halkın görüşleriyle halkın dilinden aldık. Önümüzde yaklaşan otuz bir Mart'ta bir yerel seçim var. Büyükşehir Belediye Başkanı nasıl bir belediye başkanı arzu edersin?
Allah razı, Allah razı olsun. Ne diyeyim? Elinden geleni yapıyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı e, kim olmalı? Hangi parti olmalı?
Hayırlısı kim ise o olsun. Yani vatana, millete hayırlı olacak kişi yapsın. Ama hep cebe, hep cebe olacak kişi ise hiç olmasın. Garibanı düşürecek adam olsa hiç olmasın.
Peki bu seçimlerde e, AK Parti'den de Kahramankazan Belediye Başkanı'nın adı geçiyor Büyükşehir'de.
Evet.
İyi olur mu sizce?
Tabii, tabii memnunuz. Başkanımızdan memnunuz. Ma tabii maddi olsun, manevi olsun memnunuz.
Çalışmalarından memnunsunuz.
Allah razı olsun başkanımızdan.
Büyükşehir'e olması, aday olmasını ister misin?
Ya şimdi dediğim gibi hayırlısı kim olursa o olsun. Yetimi gözetleyip kalkındıracak kişi olacaksa olsun. Mansur başkanımızdan da memnunum.
Evet.
Buradaki başkanımızdan da memnunum. Ama işte ikisini kıyaslayamayız.
Peki diyelim ki e, Mansur Başkan adaylığını zaten açıkladı. Kahramankazan Belediye Başkanımız da Büyükşehir'den AK Parti'nin adayı oldu. Tercih olursa hangisini tercih eder?
Kendimi bildim bileli AK Partiliyim. Ha, e, Mansur Yavaş başkanımızın da bir şeyini görmedim. Ama benim gönlüm AK Parti'den yana.
AK Parti'den yani.
Evet.
Pideler almışsın.
Ha.
Ucuz mu?
Ucuz.
Ne kadar?
Beş.
beş lira.
Evet.
Burada yaşıyorsun.
Burada yaşıyorum.
Nasıl, belediye çalışıyor mu?
E, iyidir normal işte. İyidir, biz memnunuz. Biz ha, bir sıkıntı biz görmedik ya kendi.
Memnunsunuz. Neler yapıyor?
E, vallahi işte düzen falan benim temizlik her şey ben bakıyorum yapıyorum yani adam.
Peki Büyükşehir'e aday olsa iyi olur mu?
O mu?
Evet. İlçe belediye başkanı.
Vallahi onu bilmem <laughs> ona. Yalnız e, Büyükşehir Belediye'de biz memnunuz çok.
Oradan da memnun.
Ha, doğrusu.
Ama ilçe başkanınız aday olursa onu mu tercih eder?
Kim? Ha, Büyükşehir. Ha, ha.
Büyükşehir'de onu tercih eder. Nasıl hizmetler belediyenin Kahramankazan'da?
Şu, şu an için iyi. Sıkıntı yok.
Temizlik, altyapı, yol.
Vallahi e, ne diyeyim yani, şu an için memnunuz biz.
Memnunsunuz.
Memnunuz.
Serhat Başkan çalışıyor mu?
Çalışıyor. Memnunuz.
Adı Büyükşehir'de geçiyor, ne dersiniz?
İnşallah olur.
Bizde kalsın, gitmesin bir yere.
He?
Bizde kalsın, gitmesin. Biz memnunuz tabii ki de.
Gitmesin mi diyorsunuz? Ama giderse Büyükşehir'de de daha büyük hizmetler gelir buraya.
Aynı burada da olacaksa desteği tabii ki de olabilir.
Gençlikle, bayanlarla ilgili hizmetleri de var değil mi?
Tabii ki de eğitim olsun, faaliyetleri olsun, çok güzel faaliyetleri de var.
Öğretmen olması bir avantaj mı?
Tabii ki de. Düşünce olarak, hizmete kattıklarından kaynaklı olarak gayet de güzel.
Peki bir gerçek var. otuz bir Mart'ta da hayat devam ediyor. Yerel seçimler var.
Evet.
Büyükşehir'de nasıl bir belediye başkanı istersiniz?
Mevcut belediye başkanı tutumu hoşumuza gidiyor. İyi, yani devam etmeli bence. Reklamsız, e, işin gereğini yapıyor.
Evet.
Şu an ihtiyaç neyse o istikamette görev yaptığına inanıyorum. Öyle görüyorum. Siyaset üstü biraz.
Mevcut ilçe belediye başkanımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlçe belediye başkanı da Kazan'da zaten çok yapılması gereken bir şey yoktu. Güzel görevini yaptığını zannediyorum, düşünüyorum. Biraz daha halkın içinde olursa daha iyi olur. Yani şu camiye gidiyoruz, cami yolunda kaldırımdan dümdüz böyle adımlayamıyoruz. İn çık, in çık, kırık, dökük. Halbuki buraya yapılan binanın altyapısı için kazılan kaldırımın parasını belediyeler en başta alıyorlar. O adam yaptığı inşaattan artan betonuyla harcıyla orayı kapatırsa kapatıyor. Kapatmazsa belediye gidip bakmıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Kazan'a yapması gereken bir hizmet ne var bilmiyorum ki. Zaten eskisi gibi kış filan da olmuyor. Ana caddelerinde bu park sorunundan temizliği tamamlanamıyor. Sürekli orta refüja yakın yerler o motorlu araçlarla temizleniyor. Halbuki kir pas bu tarafta bak. O tarafta hiçbir tane izmarit yok. Şu tarafta kaç tane var? Buraya da araç park ettiği zaman altı temizlenemiyor. Kalıyor. Şeyi eksik mesela belediyenin büyük şehirse de bizim belediyese de artık şu çöp şeyleri. Bazen ben sigarayı bitiriyorum. Pakete atacağım, elimde buruşturuyorum. Yol sıra gidiyorum. Ya bir tane Allah rızası için bir çöp yani böyle metrelerce ileride bir kocaman bir konteyner olursa oluyor. Olmazsa elimde o atacağım paketten geziyor.
Mevcut belediye başkanı çalışıyor mu?
Başkan bundan memnunuz. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Peki sizin Serhat Başkan'ın Büyükşehir'e adı geçiyor AK Parti adına.
Büyükşehir'e AK Parti adına bunu göstermezler. O bu hayal iş.
Sermedi.
Bu mevcut yerde devam ederse yeter.
İyi diyorsun.
Büyükşehir'e
Peki aynı şeyi size soruyorum. Sayın Mansur Yavaş ve ekibi beş yılını tamamlıyor. Kazan'a bir şey yaptı mı? Şunları yaptı diyebilir.
Kazan'a belirli yerlere, caddelere asfalt attı. Şöyle yazıyor Büyükşehir. Kazan Belediyesi de bazı sokaklara attı. O da Kazan Belediyesi yazıyor.
Köy yollarını yaptığını duyduk.
Herkes kendi reklamını yapmaya çalışıyor.
Yapıyor diyorsun.
Reklamı yapıyorlar.
Nasıl bu belediye çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor.
Serhat Başkan'dan memnun musun?
Memnunuz.
Maşallah. Neler yapıyor? Neyi hoşunuza gidiyor?
Ne yapmıyor ki?
Neler daha yapması lazım?
Ya bir defa doğru, doğru yani.
Hepsinde yapıyor ha.
Güvenilir bir insan tabii her şeyinden.
Güvenilir.
Ondan sonra bir adam çalışıyor. İmkanlar nispetinde çalışıyor.
Peki Büyükşehir'e aday gösterilse destekler misiniz?
Desteklerim.
Büyükşehir'e de destekleriz. Buraya da destekleriz. Başkanımızdan memnunuyuz şükür. Sorun yok. Şükür bizi hoş karşılıyor. Çalışmaları da iyi. Dürüstlüğü de iyi.
Her haliyle dört dörtlük.
beş yılı tamamlıyor otuz bir Mart'ta belediyeler. Büyükşehir Belediyesi de Sayın Mansur Yavaş'ta. Kazan'a ne yaptı Büyükşehir Belediyesi beş yılda?
Ben onun için bir şey diyemeyeceğim Mansur Yavaş için.
Yaptığı bir şey var mı?
Ben görmedim, bilmiyorum ben.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş'ın hiç fazla yaptığı bir şey yok yani.
Bu ana yollar onlara ait.
Onlara ait.
Onlar aynı, değişen bir şey yok, aynı yol işte. Ha.
Aynı yol.
Ha, Mansur Yokan da böyleydi, gene böyle.
Kahramankazan on beş Temmuz'dan sonra çekti yani. Şimşekleri yüzüne çekti bazı şeyler tarafından. Tamam mı?
Evet.
Tepki var tabii, muazzam bir tepki.
Kimler? Vatan hainleri mi?
Öyle yani muazzam.
Onlara dersini veriyoruz. Kahramankazan verdi zaten.
Verdi, verdi.
Verdi, verdi.
Verdi de kahraman oldu, evet.
Evet, evet.
<laughs> Evet. Öyle oldu, doğru. Biz sağda olacağız. Sol ne diliyle kuş tutsa fayda etmez bizim yanımızda.
Geçmişi biliyoruz yani.
Elbette ki geçmişi iyi biliyoruz hem de.
Erbakan bizim başımızın tacıydı yani.
Belki senin de yaşın tutmaz o yokluk zamanları, benzin yok, mazot yok, sigara yok, yağ yok. Yok da yok, yoklar desin. Onları biz gördük. Görmeyenlere şimdi bu yalan geliyor, az görüyor, yeterli görmüyorlar ama geçmişimiz çok kötüydü ha.
Ferhat Başkan'ın biraz vatandaşlara hürmet, saygı, sevgi içerisine girmesi lazım.
Peki Serhat Başkan'ın Büyükşehir'de AK Parti adına aday olmasını destekler misin?
Yok abi, burayı yapamayan adam Büyükşehir hiç yapamaz. Burayı zor yapıyor şimdi, aç konuşma. Ya oraya giren adam her tarafa gidecek. Bak şimdi Mansur Yavaş, o da şöyle dönüyor sağa sola. Öyle olmaz. İyi Parti'ne yanaştı, bilmem ne yana yanaştı. Şimdi ne olacağı onu da meşgul.
Peki Ankara'ya hizmet etti, buraya da hizmet etti mi?
Ferhat hizmet etmedi buraya. Ben hiç ters düştüler bundan. Bu başkandan ters düştüler. Açık konuşacağız. Bu başkandan şeyi
Ama on yedi tane AK Partili belediye var.
o, o ama doğru.
Hepsine mi ters düştü?
Yani onları bilmem. Ben burada olanı söyleyeyim. Büyükşehir Belediye Başkanı seçimi olduğu zaman, geldiği zaman geldi. Ben şu kahvede oturuyoruz birkaç kişi. Hemen çıktık yanına. Bak başkanım hoş beş neyse. Yani arabadan indi, bizimle bir tokalaştı. Ondan sonra biz bir kağıt verdik. Ben dolmuşum diye. Başkanım eğer mümkün ise burada doksan tane dolmuş var. doksan dolmuş Ankara'nın belirli yerlerine kadar Ulus gibi, Gençlik Parkı gibi veya Betderesi gibi yerlere çalıştıralım dedik. Kağıtları yazdık verdik. Ne aslı çıktı ne asaleti çıktı. Burada doksan dört dolmuş birbirini kovalayacağız. Akşama kadar kovalaya kovalaya yaktıkları şey kurtarmıyor. O üzerinde gezen adamı kurtarmıyor. Bırak.
Ankara'da bir yere gidemiyorsunuz mu?
Abi Ostim'e gidiyoruz ama otuzlar milyon lira para verdik, Ostim'e kadar aldık ama oraya da on araba çalışıyor günde. on araba ikişer sefer gidiyor.
Yani Büyükşehir istediğinizi yapmadı.
Yapmadı ve verdik diyorum bak buraya ben şeyi verdik, kağıt verdik iki arkadaş.
Evet.
Yazdık başkanım biz senden tek ricam hayırlı olsun görevin.
Biz dolmuşçu olarak Ankara'nın
Dönüp kimse aramadı mı?
aramadı, hiç kimse aramadı. Bir arkadaş e, başkan seçtik. O işte Ostim'i aldı. Arabalarımız yarısı haftada on on iki arabamız Ostim'e gider. Ondan sonra Tay'a gider. Buralarda gezip dururuz.
Yani ulaşım sorunu Büyükşehir çözmedi.
Ulaşım sorunu ha, çözmedi. Açık konuşacağız ha. Çözmedi. Onun için millet de sıkıntı çekiyor bak. Şimdi akşam sabah görsen bu Ankara'ya giden veya sahaya, e, Tay'a giden talebeler veya şaş, şey, o, saray, saray kerestecine giden şöyle gidiyorlar.
Evet.
Bir dolmuşa yirmi yirmi beş kişi atıyoruz. Niye? Adam biniyor, binmek mecburiyetinde kalıyor. Araba yok. Başka. Gelen yok, giden yok arabalacılardan. Efendime söyleyen.
Ama Sayın Yavaş ücretsiz bile yapacaktı ulaşımı.
Ya onu yapamaz ya. İşte hep otuz kaymaya mazot alıyoruz. otuz sekiz kaymaya mazot alıyoruz. on beş liraya adam taşıyoruz ya. Ya. Onun için bu büyük şehirden biraz şeyimiz var, sıkıntımız var. Açık olun.
Şikayetçisiniz yani.
Ha, ha. Çünkü bura metropol olmuş yani. Ankara'ya girmiş ya. Ankara ne?
Ulaşımı çözemedi diyor.
Ulaşımı çözemedi.
Kazan arası, Ankara arası.
Ha, ha. Ha, Ankara Kazan arası dolmuşlar.
Yetkili bir dolmuşçunun ifadesidir.
Heh, yetkili bir, ben başka da yönetimdeydim.
Peki. Evet. Ee, Sayın Mansur Yavaş beş yılını tamamladı. Kazan'a neler yaptı?
Mansur Yavaş e, ben çok yani beğendiğim, benim yani kendi favorim. Benim gerçekten duyumlarıma göre ben Kazan yaşıyorum ama Ankara'da onun yaptığı her etkinliği biliyorum yani duyuyoruz.
Evet.
E, şeyi çok güzel ya, böyle sosyal yardımları, ondan sonra Ankara'ya yani yaptığı şeyler hep biliyoruz yani duyuyoruz.
Evet. Hangi hizmetleri yaptı?
Vallahi benim duyduğum kadarıyla ben sadece sosyal yardımlarını biliyorum. Açık ve net konuşacağım.
Kazan'daki vatandaşlara yaptı mı sosyal yardım? Çevrenizde tanıdık.
Tabii tabii kömür yardımı şu an gıda yardımı yani yapıyor duyuyorum ben.
Yapıyor diyor.
Evet ya evet.
Yollarla ilgili, hizmetlerle ilgili ne yaptı?
Evet yollarımız Ankara yolu zaten. Ora oldu biliyorum.
Onu hükümet yaptı. Mansur Yavaş yapmadı.
Şu an yo burada bir şu hastane yolunu biliyorum.
Evet. E, ana yolları, evet, ana yolları Büyükşehir Belediyesi yapıyor.
Orayı yaptı. Evet ana yolları. Aynen. Evet evet. Onları biliyorum. Duyumum bu kadar yani benim. Ama ben Mansur Yavaş'ı
Yani şu şu bina, e, şu hizmet diyeceğiniz bir şey Kazan'da yok.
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 Ben duymadım.
Duymadınız. İlçe Belediye Başkanı Serhat Bey'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyor?
Ben beğenmiyorum.
Beğenmiyorsunuz.
Evet.
Neyi beğenmiyorsunuz yaptı?
Ya hiçbir çalışması olmadı ki. Sadece bir Ankara şey yeni hastanenin oradaki park açtı yani. Başkanımızın şeyini çok beğeniyorum. Yani normal halktan insan, halktan bir insan. Hemen me- mesela yolda gördüğün zaman, selam verdiğin zaman gerçekten çok aynı bizden insan yani. Hemen ya bir, bir sorunu söyle.
Halkın içinde.
Evet, halk için hemen bir sorun olduğu zaman çözen bir ama. O da bir gerçek yani görüşüm.
Sorunları çözüyor.
Tabii ki.
Büyükşehir'de Sayın Mansur Yavaş E, aday.
Yani.
Serhat Başkan da adı geçiyor AK Parti'de. Eğer gösterilirse destekler misin hemşehri?
Büyükşehir'de kesinlikle. Mansur Yavaş'a yüzde yüz. Ya çünkü etkinliklerini çok duyuyorum yani ben. Ankara'da açtığı yerleri biliyoruz yani.
Ne yaptı? Ne açtı mesela?
Ee, büyük ata, büyük park açtı.
Nerede?
Vallahi tam yerini bilmiyorum ben. Kaz Ankara'ya pek gitmediğim için ama burada yok. Çünkü burada
Hep sosyal medyadan mı takip ediyor?
evet. Bir de duyuyorum yani. Mansur Yavaş'ı yani yardımlarını çok duyuyorum. Kazan'da böyle yani altmış beş üstüne yani
Yani sizin bir çevrenizden birine yardım etti mi?
tabii ki annem. Annem kömür, gıda, para, kömürü de para olarak zaten verdi.
Ne? Bu da. Para.
Evet çok var yani.
Suyu ucuzlatacaktı. Suyunu.
Yok su vallahi çok fazla.
Büyükşehir'den gelen faturalar.
Evet çok fazla. Çok fazla. üç yüz elli dört yüz milyon aşağı fatura ödemiyorum ben. Her ay yani. Çok fazla. Önceye bakarak yani.
Oradan şikayet.
Evet. Benim bildiğim bunlar yani.
Neredeyse elektriği geç.
Aynen. üç yüz elli dört yüz milyon. Ben yani ya, ya, yani içtiğim su belli, baktığım su belli yani. Çok fazla. Bedava falan değil.
Ama e, Sayın Yavaş suyu ucuzlatacaktı.
Hayır değil.
Bedava verecek.
Hayır bedava değil, çok tuzlu.
Ama beğeniyorum diyorsun.
Ben kesinlikle Mansur Yavaş'a veririm oyumu.
Peki.
Beş aydır burada yaşıyorum. Depremzedeyim. Buyurun.
Yap.
Gaziantep İslahiye'den geldim. Geri dönüşüm olacak inşallah. Ee, kısa bir zamanda inşallah ev bulursam gideceğim. Burada sağ olsun devletimiz bir kiralık ev buldu bana. Verdi. Devletimizin kanalıyla, belediyemizin kanalıyla beşinci katta bir ev buldular. Burada çok şükür her ihtiyacımızı karşılıyorlar. Bir sıkıntımız yok şu anda.
Kimler kalıyorsunuz?
Eşimle ben kalıyorum.
Eşin.
Evet. Oradaki normalde şu, şu anda TOKİ evleri biterse dağıtım olacak.
Sahi.
Kurasını bekleyeceğiz.
İlgi geliyor mu size? Ne zaman dinledim?
Televizyondan dinlediğimiz kanal, e, he, televizyonlarda dinlediğim kanal, kanallarla dinlediğimiz kadarıyla devletimiz yardımcı olacak İnşallah.
Burada Serhat Başkan ilgi gösteriyor mu size?
E, tabii ki çok şükür şu anda da yanına gitmek istiyorum, çıkacağım. Serhat Başkanıma da teşekkür ederim. İsmim Bekir Yılmaz dedi. Aslen Gümüşhaneliyim. Gaziantep İslahiye'den buraya geldim. Çok şükür belediyemizin sayesinde e, sıkıntı çekmiyoruz.
E, hayat nasıl geçiyor?
Hayat maddi konudan mı soruyorsunuz?
Kazandı. Kazandı evet.
Çalış,
Şehircilik anlamında, belediye anlamında biliyorsun yerel seçimleri.
çalış, çalışanın herkese iş var kazanda. İşçi bulamıyoruz. Çalıştırmaya insan bulamıyoruz. Asgari ücret verdiğim halde bak şu kırtasiyenin sahibiyim ben. Elemanım yok. Yani iki elemanım var. Üçüncü elemanı bulamıyoruz. Üç gün çalışıyor, beş, beşinci gün kaçıyor.
Ama işsizim diyen çok.
O çalışmayı sevmeyen insanlar için.
Sevenleri evet, evet.
Sevenlere her zaman için iş var. Gelsin benim yanımda iş var bak şu anda.
Çalışmak.
Yani ben sadece tezgahtar benden on iki buçuk lira maaş alıyor. Öğlen yemeği var. Haftada bir gün izni var. Sigortası var. Daha ne vereyim?
Peki yaklaşan yerel seçimlerde Büyükşehir'de kim belediye başkanı olmalı? İlçede mevcut başkandan memnun.
İlçede mevcut başkandan memnunum. Yani ben de eğitimin içinde olduğum için az, az da olsa o da bir eğitimci. Eğitime destek veriyor. Kazana hizmet etmeye çalışıyor elinden geldiği kadar. O konuda bir şeyimiz yok. Bu şimdi şu anda çıraklığındaydı. İnşallah bundan sonra ustalığa geçtiğinde daha iyi hizmetler alacağımıza inanıyoruz.
Adı Büyükşehir için de geçiyor. Destekler misin?
Büyük şehirde biraz zor olur ama destekleriz.
Olursa.
Sonuna kadar desteklerim.
Peki beş yılı yaklaştı. Sayın Mansur Yavaş Ankara'ya hizmet ediyor. Buraya da hizmet ediyor. Ne yaptı?
Vallahi burada şurada bir logarlar var.
Derseniz.
Bak onları yaptı. Bir de işte geçen haftalarda bir asfalt attı. Köylerin yollarının asfaltını yaptı. Yani yapılmayan işlerden yaptı. Ben şimdi yapmadı diyemem.
Evet.
Yaptı. Mesela caddelerimize asfaltlarını attı ama kaldırımları yapamadı. İşte sorduğunda diyorlar ki işte devlet desteği olmadığı için yapamıyoruz. Ama elinden geldiği kadar belki çalışmalar yaptı. Eksikliği var mı? Mutlaka var. Mesela şu kaldırım bu şekilde olmamalı. Daha güzel kaldırım olmalı. İnsanlar yürürken daha rahat olmalı.
Estetik mi yok?
Estetik yok. Yani hizmet tam anlamıyla gelmedi. Yarım geldi.
Vallahi ben AK Parti'ye veriyordum ama <laughs> şimdi bilmiyoruz, kararsızım. Ben AK Parti'ye veriyorduk.
Başkandan memnun değil misin Serhat Başkan?
Başkandan memnunuz. Başkanın iyi yani. Ya bu kadar yakın olup da kötü olmak da iyi olmaz. İyi ya.
Yani geçerken uğruyor mu size?
Uğrar, gezer, geziyor, uğruyor.
Adı da Büyükşehir'de geçiyor.
Serhat Uzun.
Evet.
Ciddi mi? İnşallah iyi.
Olursa destekler misiniz?
Destekleriz. Niye desteklemiyorum? Başkasının ne kimi destek?
Boyu müsait, tahsili de müsait yani.
Tahsil de müsait. He.
Siyasi kariyeri de müsait.
C H P, biz C H P'ye vermiyoruz zaten bak.
Neden olmaz? Yani o manada desteklerim diyorsun.
Destekleriz tabii, destekleriz.
Siz bir esnafsınız burada. Sayın Mansur Yavaş beş yılda buraya ne yaptı?
Ben Mansur Yavaş'a vermem.
Ne yaptı? Kazana bir şey yaptı mı?
Hiçbir şey yap. Hiçbir şey yapma. Kazana yapmadığı gibi. Benim evim şurada, köylü pazarının orada. Beş senedir asfalt yapmadı. Cadde orası. Beş senedir çamurun içindeydik biz.
Büyükşehir'in sorumlu.
Büyükşehir, Büyükşehir'in tabii. Büyükşehir'e ait bir cadde orası. Beş senedir bekledi, yeni yaptı. O da toprağın üstüne bir asfalt attı.
Yani asfalt da öyle diyor.
Asfalt öyle atılmaz. Bir bypass yapar. Getirir atar oraya bir bypass döker. Silindirine çinler. Ondan sonra yapar.
Evet, kaldırımlarınız da zaten şekil A'da olduğu gibi.
Kaldırın kaldırın. Aynen öyle.
<laughs> Peki.
Aynen öyle.
Yerel yönetimler başarılı mı?
Başarılı abi, gayet güzel. Memnunuz yani.
Gençlik olarak size neler yapıyor?
Gençlik olarak e, geçen okulda bir internet dağıtımı yaptı bedava olarak. Sonra başka nasıl anlatayım? Eğitim yönünde çok yardımcı oldu. Onun dışında bayağı yardım ediyor yani abi. Spor konusunda vesaire olsun. Gene şey halk evlerinde olsun yardımcı oluyorlar yani.
Öğretmen olması bir avantaj mı?
Avantaj abi. Çocukların halinden en azından anlıyor. Gayet memnunum ben abi.
Evet, e, Sayın Başkan'ın Büyükşehir'de adı geçiyor AK Parti adına. Eğer Büyükşehir'de aday olsa destekler misin?
Desteklerim abi tabii ki. Koyu başkanımızcıyız biz. Başkanımızı her türlü destekliyoruz.
Sayın Mansur Yavaş Büyükşehir'de kazana ne yaptı?
Benim bildiğim kadarıyla fazla bir şey yok abi. Bir yol, yol konusu var herhalde. Onu da yaptık demişler, yapmamışlar. Benim bildiğim kadarıyla öyle abi.
beş yılda sadece bir yol mu?
Evet abi. Benim aynen benim bildiğim bir o var abi.
Asfalt he?
Onun dışında fazla şeyini görmedik.
Burada belediye başkanı biliyorsun Serhat Başkan öğretmen.
Evet.
Nasıl, aranız iyi mi öğretmen?
İyi.
Belediye başkanı.
Yani iyi, babamın öğretmeni olduğu için yani daha yakın falan daha iyi bence.
Ben daha önce
Çalışıyor mu başkan? Gençlere bir şey yapıyor mu sizlere?
Evet yapıyor.
yapıyor.
Ya yapıyor ya, yapmaz olur mu? Seviyoruz.
Başkanı?
<laughs>
Oo.
Başkanı seviyorsunuz.
Evet yani offroad falan yapıyor yani.
Şunları da yapsın dediği var mı?
Eğlendiriyor.
Daha sonra şunları da yapsın.
Şunlar da yapsın. Yani bilmiyorum.
Daha şunları da istiyor.
<laughs> Şu anlık yok. Abi birazcık şey kantin fiyatlarını düşürebilir, o konuda birazcık şeyiz. <laughs> yirmi beş yirmi lira otuz lira şimdi.
yirmi lira Yani
Eskiden e, bir tane yirmi.
Ama belediye başkanının kantinle ne alakası var?
Harbi. Ben çıkarmadım ki konuyu.
Evet. Kahramankazan'da hayat.
Güzel abi.
Alan bol mu? Bisiklet sürme alanı.
Var abi, Millet Bahçesi'nde alanımız bol. Güzel yerler var.
Kim yaptı Millet Bahçesi?
Serhat Oğuz.
O kim?
Başkanımız.
Ya tanıyorsun yani başkan.
Evet, tanıyorum.
Gençliği seviyor mu?
Seviyorum.
Başkan sizi tanıyor mu?
Tanıyor. Geldi birkaç kere bizim mahalleye.
Geldi.
Evet.
Millet Bahçesi güzel mi?
Güzel.
Sen de gördün mü oraları? Sen de mi beraber mi geziyorsun?
Gördüm. Evet, be- hep beraberiz.
Bisiklet alanları da mı var orada?
Var, çok var.
Belediye iyi, iyi mi çalışıyor?
Yani genellikle iyi çalışıyor.
Neler yapıyor sizler için?
Yani bizim için yani genellikle bisiklet, e, futbol sahaları, basketbol sahaları, voleybol sahaları <clears throat> öyle yani güzel şeyler. Ço- ya gençlerimiz için çok güzel aletler falan yapıyor. Spor aletlerimiz var.
Yani daha neler yapmasını istersiniz?
Ya bisiklet yolları yapması gerek. Mesela bayağı arabalar geçiyor. Buralarda biraz sorun oluyor. Geçen gün mesela arkadaşımız şey yaptı. Kaza nedeniyle araba çarptı.
Ama büyük ana yollarda Büyükşehir Belediyesi. Biliyorsunuz değil mi genç olarak orada?
Evet.
Mansur Başkan'dan da oraları isteyeceksiniz değil mi?
Aynen, o da doğru dediğiniz gibi.
Yolları genişletsin mi Büyükşehir Belediyesi?
Genişletmeye gerek yok da bisiklet yolu yapsa da biraz daha iyi olabilir.
Büyükşehir buraya bir şey yaptı mı gördünüz mü?
Hiç denk gelmedim.
Sen gördün mü bir şey yaptı mı Büyükşehir?
Yok, ben de görmedim.
Her yeri geziyorsunuz.
Yani her yeri, her yeri geziyoruz ama yani çok fark etmiyoruz yani.
Görmeniz lazım.
Biz sadece yola odaklanıyoruz.
Bir asfaltları yeniledi.
Hmm.
Asfaltlar yeniledi bir. Güzelce toparladı.
Yeni mi yaptı onları?
Hı hı, yeni asfalt yapılan yerler var bizim.
Ana caddeleri. İlçe belediyesi de asfalt döktü mü?
Hı hı.
O da yaptı.
Döktü. Aynen.
Abi şimdi Serhat Oğuz bugün bizim okula geldi, tamam mı? Merhaba başkanım dedim. Çıkarttı bana sarıldı. Bana iki yüz T L verdi, istemedim. Zorla geldi cebime koydu. Dedi ki kantinden bir şey alırsın dedi. Ben de tamam başkanım dedim.
Oo, sana harçlık da verdi yani. Sık sık görüşüyor mu? Belediye başkanı geliyor mu?
Geliyor abi.
Sokakta, caddede görüyorsunuz mu başkanı?
Evet, çok denk geliyoruz.
Arada mahallelere de dolaşıyor.
Bisiklete de biniyor mu?
Yok, bisiklete hiç bindiğini görmedik.
Yok, denk gelmedik hiç.
Davet edin bir bisiklet turuna.
<laughs> Tamamdır.
Hadi kolay gelsin.
Devam edelim. İyi günler.
İyi günler.
Merhabalar, nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür.
Kahramankazan'da.
İyi diyelim, iyi olsun.
Sokak röportajı yapıyoruz. Belediye çalışıyor mu burada? Memnun musunuz yaşam?
Çalışıyor. Yani belediye binasını yapmaya çalışıyorlar.
Evet, görkemli bir bina değil mi?
O daha önceki belediyeden kalma.
Önceki, şimdi de yanına yenisi mi yapılıyor?
Yanına yenisi yapılıyor.
Sokaklar, temizlik, Altyapı nasıl?
Ee, şimdi her belediyede olduğu gibi burada da devam ediyor. Bunun daha beterleri de var Türkiye genelinde.
Beterleri derken daha iyileri mi demek istedim?
Şimdi Türkiye geneline bak.
Daha kötüleri mi?
Şimdi beterleri derken daha kötülerini de gördük.
Evet.
Daha iyilerini de görmüşlüğümüz var televizyonlardan. Örneğin Tunceli Belediyesi'ne. Tunceli Belediye Başkanı.
Evet.
Belediye Başkanı kendisi çalışıyor sokaklarda. Bir kaldırım taşı döşüyorlar. Normalde üç günde bitecek bir kaldırım taşını iki saatte bitiriyorlar. üç yüz dört yüz kişiyle.
Burada Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görev alanında Mansur Başkan'la ilgili ne yaptı Mansur Başkan size buraya?
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Ben doğu tarafına çok giden bir insanım. Ben kamyon şoförüyüm. Doğuya çok giderim.
Evet.
Orada bile sevilen bir insan.
Sevgisine bir şey demiyoruz. Yani size Kahramankazan'a bir şey yaptı mı beş yılda? Ne yaptı?
Şimdi öyle ilçe ilçe ayırdığımız zaman olmaz. Halk olarak ayırdı, yaptı dersek daha uygun olur. Anka, ben, ben Ankaralıyım.
Zaten ilçe derken ilçede yaşayan halka ne yaptı?
Ben, ben Ankaralıyım.
Ben Kahramankazan'da diyorum bir, bir büyükşehirin ve ilçenin neler yaptığını soruyoruz. İlçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi ne yaptı?
Yollarımız yapılıyor. Yollarımız yapılıyor.
Tamam, onu soruyorum.
Kazan yolu. on yıldır bitmeyen yol.
Kim yapıyor onu?
Vallahi kimin yaptığını bilmem. Fakat Mansur Başkan geldiğinde yollar başlandı yapılmaya. Ben on yıldır yolun yapıldığını görmedim.
Karayollarını Mansur Başkan mı yaptı?
Karayollarını Mansur Başkan yaptı demiyorum.
İşte orayı bak şimdi sapla samanı ayırt etmemiz lazım. Yani <laughs> e, ayırt edelim yani.
Sapla samana ayırt edelim. Ee, Mansur Başkan gelmeden önce yol
Mansur Başkan ne yaptığını soruyorum ben sana. Yani Kahramankazan Ankara yolunu Mansur Başkan mı yaptı?
o yaptı demiyorum. O geldikten sonra işleri hızlandı.
Geldikten sonrası neyini hızlandırdı?
Hızlandı. Daha öncesinde ben otobüs kullanıyorum.
Ulaştırma Bakanı mı Mansur Yavaş?
Değil. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Beypazarı'nı Beypazarı yapan bir insan.
Diyorum ya, onu söylüyorum. Ne yaptı? Yani e, burada ana caddelerle ilgili e, bir tesis, bir alan varsa onları soruyorum.
Bir tesis olarak iki yıldır burada değildim. Yaptığını görmedim. Ama halk olarak halka hizmet. Benim her zaman inandığım bir inanç vardır. Hakka hizmet, halka hizmet, hakka hizmettir.
Tamam, ona katılıyoruz da somut e, bir şey bulmaya çalışıyoruz.
Şimdi
Şimdi şurada yol, yol yaptı mı yapmadı mı? Temizlik güzel mi? Mesela ilçe belediyesi temizlik güzel mi?
temizliğimiz yapılıyor. Evet.
İlçe belediyesi iyi çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Serhat Başkan.
Evet. Serhat Baş, Serhat Başkanımız kendisi çalışıyor.
Temizlik.
Yani kendisini görmüşlüğüm yok. Uzun zamandır da ben burada değildim. Kendisini görmüşlüğüm yok. Fakat e, gördüğüm kadarıyla da çalışmaya devam ediyor. Örneğin on beş Temmuz Müzesi yapıldı.
Evet.
Örneğin ne parkıydı orası?
on beş Temmuz Millet Parkı.
Millet Bahçesi.
Millet Parkı yapıldı.
on beş Temmuz'da Kahramankazan zaten gerekeni yaptı değil mi?
Millet Parkı. Kahraman oldu. O zamandan bu zamana belediye başkanı değişmiş olabilir. Fakat e, belediyemiz çalışıyor.
Çalışıyor.
Vallahi belediyemizi memnunum, gayet çalışıyor. Temizliğinden, hizmetinden memnunuz. Bir dahaki dönemde Serhat Başkan'ı bir daha görmek isteriz adaylığı, adaylığında.
Serhat Başkan'ın Büyükşehir'e AK Parti aday yaparsa destekler misiniz?
Desteklerim. Hizmetinden dolayı desteklerim. Çünkü dört dörtlük çalışıyor.
Öğretmen olması bir avantaj mı?
Öğretmen olması şurada şöyle bir avantaj olabilir. Öğrenciler açısından birçok okul yaptı. Bunu inkar edemeyiz. Öğrencilere çok desteğe çıktı. O şu arka tarafa öğrenci yurdu yaptı üniversiteler için. Öğrenciler orada. Yani sürekli desteği bize de var. Öğrenci, daha çok öğrencilere. Burs veriyor öğrencilerimize.
Okuması için. Yani bir başkan ne yapabilirse o daha fazlasını yapmaya çalışıyor.
Kahramankazan'da mı oturuyorsun?
Yok, Ankara'da.
Ankara'da. Burada mı çalışıyorsun?
Yok, annem oturuyor burada.
Annen, annene gelip gittiğine göre hayırlı evlat.
Ya inşallah oluyoruzdur.
İnşallah. Anneler önemli biliyorsun.
Evet.
Nasıl Kahramankazan'da durumlar? Belediye çalışıyor mu? Gelip görüyorsun.
Ya benim gördüğüm kadarıyla çalışıyor. Ve gördüğüm kadarıyla ama yaşamadığım için ama çalışıyor yani.
Çalışıyor.
Evet.
Serhat Başkan.
İyi yani. Ya geçerken bile halimizi hatırımızı sordu. Gördüm birkaç kere.
Karşılaşıyorsunuz ya.
Evet, karşılaşıyoruz. Ulaşabiliyoruz istediğimiz zaman.
Telefonlara da cevap veriyor mu? Ulaşıyor mu?
Yani yo, mesela belediyeye gittiğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Bir şey istediğimiz zaman söyleyebiliyoruz.
Vatandaş daha ne ister?
Ya öyle tabii, hani ulaşmaktan başka ne ister? Bir ihtiyacımız olduğu zaman söyleyebiliyoruz mesela.
Peki otuz bir Mart'ta yerel seçim var. Serhat Başkan AK Parti'den Büyükşehir'e aday olursa destekler misin?
Ya tabii ki desteklerim. Yani ben hani parti olarak bakmam. Ben çalışan bana mesela kim, mesela siz bana faydalı e, ha, faydalıysanız mesela benim otobüsüme, çevreme, yoluma ben size veririm yani. Parti gözüyle bakmam hiçbir zaman. Çalışan insana oy veririm.
Hizmete bakalım.
Ya hizmete bakarım tabii ki. Buna herkes hizmete bakar. Yani geneli.
Siz burada Büyükşehir otobüsü bekliyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl otobüs seferleri?
Ya otobüs seferleri bu Kazan'a mesela ben üç dört güne bir geliyorum ama o yönden memnun değiliz. Neden değiliz? Yani ben her gün gelenler için demiyorum. Ben mesela haftada iki kere gelebiliyorum ama e bir keresinde eski otobüs vermişler, bozuldu. E ben insanların halini görüyorum. Mesela tam iş çıkış saati körüklü otobüs vermiyorlar. E, bu solo otobüslerden veriyorlar. Yani öyle.
Sayın Mansur Yavaş'a buradan çağrıda bulunalım.
Yani iyi olur. Çünkü hani iş çıkış saatlerinde mesela ben bir kere buradan annemgilde yattım. Ankara'ya gittim. Yani metroya binecektim. Körüklü otobüs geldi saat on bir buçukta hani Ankara'ya giden.
Evet.
Hani o zamana vereceklerine iş çıkış saati verilirse vatandaş daha rahat eder. Çünkü ben gençleri görüyorum. Yani tıklış tıklış doldurulmuş gibi. Hani körüklü olsa biraz daha fazla alınır. Biraz rahat gelirler yani o bakımdan.
Evet.